İhtiyarlamış mı?
İhtiyarladı.
İhtiyarlamış mı o zaman?
İhtiyarladı.
Ya tabii dün akşam Sağlık Bakanımızın da ifade ettiği gibi son bir haftadır en fazla vaka artışının yaşandığı 5 ilden birisi olarak kayıtlara geçmiş olduk. Maalesef salgın sürecinde hiç istemediğimiz bir noktadayız. Bu süreçte vatandaşlarımızdan öncelikli isteğimiz özellikle önümüzdeki 15 gün her türlü gereksiz hareketten kaçınmaları. Yani evde kalmalarını, sosyal hayatlarına ara vermelerini, kesinlikle misafir kabul etmemelerini, gereksiz yere hiçbir şekilde dışarı çıkmamalarını, çıkarsalar da en kısa süre içerisinde tekrar evlerine dönmelerini ve özellikle hem dışarıda hem de kalabalık mekanlarda başkalarıyla muhatap olurken her zaman maske, mesafe kurallarına uymalarını, hijyene dikkat etmelerini istiyoruz. Dediğimiz gibi Kurban Bayramı'ndan bu tarafa bir artış devam etmekteydi. Maalesef son bir hafta içerisinde bu hızlandı. İstemediğimiz bir noktaya ulaştık. Vaka sayılarımız, vefat sayılarımız artmakta. Hastanemiz her gün daha fazla koronavirüs hastasını kabul etmekte. Bunun için dediğim gibi daha fazla hasta ve daha fazla vefatla karşı karşıya kalmamak için lütfen koyulan kuralların tamamına uyulmasını vatandaşlarımızdan istiyoruz. Ama dediğim gibi tekrar altını vurgulamak istiyorum. Önümüzdeki 15 gün için öncelikli isteğimiz daha az hareket, daha az sosyalleşme, mümkün olan en az insanla bu arada iletişim kurmaları ve iki kişi bile karşılıklı olarak konuşsalar maskesiz ve mesafe aralarına koymadan kesinlikle hiçbir şekilde iletişim kurmamaları. Ya tedbirlerdeki gevşeme tabii ki biz hani kontrollü sosyal hayat demiştik ama maalesef yani sosyal hayat biraz kontrolsüz olarak gerçekleşti. Kamusal alanlarda gerekli tedbirlere riayet edilmemesi, düğünlerde kurallara uyulmaması, hani vatandaşımızın mağdur olmaması, normal yaşamına devam etmesi, ekonomik hayatın devamı ile ilgili olarak tedbirler alındı. Tedbirli olarak bu faaliyetlere devamını istedik. Ancak gördüğümüz maalesef bu tedbirlere uyulmadığı ve uyulmaması sonrasında da tabii ki herkesin kendisini sağlıklı olarak addetmesi neticesinde Bulaşın yükselmesi. Onun için özellikle hem bayram hem bayram sonrasındaki yoğun kontrolsüz sosyalleşmenin bunda önemli bir faktör olduğunu değerlendiriyoruz. Yani ilave tedbirlerimiz olacak. Şimdi bugünden sonra hiçbir şekilde kamu kurum ve kuruluşlarımıza HES kodu olmayan vatandaşlarımız giriş yapamayacaklar. HES kodu uygulamasında dediğim gibi bir katılaşma, ya daha doğrusu kamusal alanlara girişte bir katılaşmaya gidiyoruz. Denetimlerimiz zaten sürekli olarak hani ekiplerimiz, bizler sahadaydık. Ancak ona devam edeceğiz. Malum düğünlerle ilgili olarak zaten 81 il genelinde bir yasak geldi. Önümüzdeki süreçle ilgili olarak da sabah yine arkadaşlarımızla değerlendirme yaptık. Yeni değerlendirmelerimiz muhakkak olacak.
Maskesiz geziyor çoğu insan. Koluna takıyor maskeyi. Yani ilk önce bunu yapmamamız lazım. Ve pozitif olan bazı hastaların gezdiği duyumlarını alıyoruz. Onların da biraz empati kurup başkalarının yerine kendini koyup evden çıkmamaları, hastalığı atlattıktan sonra çıkmaları gerekiyor bence. Hijyen kurallarına zaten her zaman uymamız lazım. Yoksa bu virüsten kurtulacağımızı sanmıyorum ben. Böyle katlayarak devam edecek gibi görünüyor.